Merhaba, yeni bir defter yapım vloguna hoş geldiniz. Bugün yine mini kare çilekli defter serimden devam ediyorum ve bu seride yer alan son tasarımı yapacağım. Yani tam olarak bu tasarım. Gördüğünüz gibi bu video için hiçbir hazırlık yapmadım. Yani şunları ki şu küçük olanlarını başka bir videoda yapacağız. Önceden biraz vakit açısından onları ayırırdım ama bugün artık ne kadar olursa, bugün beni nereye götürürse o şekilde devam etmek istiyorum. O yüzden böyle, yani bu seriyi bu çizimlerle sonlandırıyoruz. Artık haftaya bir studio vlog gelir. Ondan sonra başka daha yeni defterler için video çekimleri gelecek. Şimdi bunları keselim ilk önce. Evet, şimdi bir bakalım. Önce hangi tarafını keselim? Evet, şimdi bu önceden hazırlanmış, yani önceki videolardan kalan kırmızı parçalar, kırmızı sayfalar. <laughs> Bunları da kullanacağım. Onun dışında şimdi yeni ayırmam lazım tabii. Bu arada, bu arada Bazılarını yine böyle giyotinde keseceğim. Böyle her videoda farklı bir şey deniyorum işte. <laughs> Şimdi bunları ayırayım. Şunlar için kapakları keseceğim sonra. Kafam karışmasın diye bazen yirmi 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 halinde üç blok yapıyorum. <laughs> Ve biraz daha az yorulmamı sağlıyor. Tabii bunun daha basit yöntemleri de var. Tek tek saymakla uğraşmak zorunda değilsiniz. Bir yöntem şöyle olabilir. Bir tane kendinize referans belirleyebilirsiniz. Mesela bu altmış sayfa. Bunu işte ayırmak istediğiniz sayfaların yanına koyup şöyle tutup göz kararı ayırabilirsiniz. Bu da bir yöntem ama orada mutlaka bir ya da iki sayfa eksik çıkacaktır. O yüzden çok yapmak istemiyorum. Diğer yöntem de böyle hassas terazi kullanabilirsiniz. İşte sayfaları koyup gramına göre yapabilirsiniz. Ama bilmiyorum, ben seviyorum. Bu şekilde ayıklıyorum. <laughs> Çünkü manyaklık bunu gerektirir diyoruz ve bu şekilde hepsini tek tek saymaya devam ediyorum. Evet. Şimdi bunları ayıkladım. Ayıkladım ne ya? <laughs> Ayırdım. Ee, şimdi bu kalan küçük parçalar için yapacağım. Şimdi onları hallediyorum. Bakalım. Son bir tane kaldı. Şimdi giyotin bölümüne geçelim. Şunları bir ayarlayayım. Ondan sonra bakarız artık.
Evet, saatlerimiz dört buçuk ve defterlerimiz bitti. Bugün biraz daha az yaptım. Çünkü uzun zamandır yapmak istediğim bir şey deneyeceğim. O yüzden bugün biraz uzun tutmadım videoyu. Şimdi videoyu kapatıyorum. Bu arada bu defterlerle birlikte hem bu çilekli defter hem mini kare defter serisinin sonuna geliyoruz. Bu, bu serideki kaçıncı videoydu? beş olması lazım. Çilekli defterler için de üçüncü seri oldu. Önceki videolarda, yani önceki defterlerde olduğu gibi pembe ve beyaz, kırık beyaz şeklinde yaptım. Yine bu defterlere bakmak, incelemek, satın almak isterseniz palaspandıras nokta com nokta tr'ye bakabilirsiniz diyorum ve videoyu burada kapatıyorum. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.